Evet arkadaşlar merhaba. Zigana Sport videosunu yayınladım biliyorsunuz. Düşüncelerimi aktardım. Maalesef çoğu arkadaş da benim gibi düşünüyor. Yani video galiba bir günde 10.000 falan izlendi. 10 kişi falan beğenmedi ama geri kalan herkes beğendi. Şimdi benim yayınladığım o videoda bana birkaç arkadaş, dikkatli izleyen birkaç arkadaş, videoda ben silahla sürgüsüyle oynarken horozun düştüğünden bahsettiler. Teşekkür ediyorum arkadaşlara çünkü cidden Allah var yukarıda, ben video yaparken fark etmemiştim onu. Hiç dikkatimi bile çekmemişti. Sonra birkaç arkadaş bana işte saniyelerinde dakikasını falan da yazdı. Videoda dikkatli baktım. Harbiden 2-3 kere, 2 kere galiba aynı şey oluyor. Silahı çıkardım. Evet arkadaşlar, olay şu. Sürgüyü manivela yaptığımız zaman horoza dikkat edin. Normalde horoz şöyle kalması lazım değil mi? Ama kalmıyor arkadaşlar. Şimdi kaldı. Bakın kalmadı. Kaldı. Kalmadı. Kaldı. Kaldı. Kalmadı. Kaldı. Kalmadı. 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 Bir şarjör bitti anasını satayım. Kalmadı. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Şimdi bir şeyler diyeceğim. Çok ağır olacak. Kimseyle bir sorun falan da yaşamak istemiyorum. Kimseye tatsız yorumlar da yapmak istemiyorum. Ama şu çok büyük bir hata arkadaşlar. Yani ben duyduğuma göre Türkiye'de ilk çıkan Canik serilerinde oluyormuş böyle o iğne düşme falan bilmem ne davaları. Bana hiç denk gelmemişti. Hiçbir yerde de görmemiştim. Bendeki hiçbir silahda da denk gelmemişti. İlk defa bu silahda oluyor arkadaşlar ve videoda dikkatli izleyip bana bunu söyleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Çünkü bu şekilde ilk defa poligona gittiğimde bir kaza gerçekleşebilirdi. Ne kadar dikkatli koysam da en azından sola doğru tutuyorum. Yine orada tepe var gerçi, bir şey olmaz. Benim gittiğim yerde bir şey olmaz ama yine de Allah korusun büyük bir kazaya yol açabilir. Şimdi bir daha göstereyim size. Şöyle yaklaştırayım. Görün abi. Kesinlikle bende bir şey yok. İçinde şarjör yok. Şöyle yapayım, görün. Olmuyor. Bazılarınız çünkü çok değişik düşünen arkadaşlarımız var. Yok abi yok şarjör olmadı der. Şimdi şarjör taktım. Şarjörlü deneyelim. Gördünüz mü? Mermi olsa gittik şu anda. Patladı. Bir daha yapayım. Bak şarjörlü. Elim tetikte falan değil kesinlikle. Bak.
Bu tarafından yapmaya çalışayım. Tersime denk gelecek de şuradan mandalı denk getireyim. Gördünüz mü? Hani bir ibnelik yapmadığımı görmeniz için oradan basılmıyor tabii. Bakın. Bakın hiçbirinde kalmadı. Hatta bir tane dummy round snap cap koyuyorum arkadaşlar ki hani yine biraz arkadaşlar diyebilir, içinde mermi yok diyebilir. Şimdi şarjörde dummy round var. Bir daha yapıyorum. Aldı bile. Yani Allah korusun. Yani gerçek mermi olsaydı şu anda patlamıştı, biliyor musunuz? Şimdi namlu ya ağzında bakın snap cap var. Görüyor musunuz? Bak. İndiriyorum. Şu anda bak horoz kurulu. Düştü. Şarjör de vardı. Yavaş konuşuyorum. Düşünerek konuşmaya çalışıyorum. Çünkü kimseyi kıracak, üzecek, aşağılayacak kelimeler de kullanmak istemiyorum. O kadar yorum yapan oldu. O kadar şey yapan oldu. Zigana silahı şöyle, zigana silahı böyle diye. Gerçekten çok kalitesiz bir silah arkadaşlar. Yani ben diyordum herhalde Türkiye'de yerli silahlar içinde MC28'den daha kötü bir silah göremem diyordum ama bu da o şeyde, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bunun tek özelliği çelik, alüminyum çelik olması. Tamam mı? Yani gövde alüminyum. Gerçekten yani çok dikkat ediyorum konuşmama. Bir daha yapayım. Bakın şarjör yok. Görüyor musunuz? Hayır, sonuna kadar çekmiyor diyenler falan da olabilir. Bakın sonuna kadar çekiyorum. Bakın bitti. Gitmiyor artık. Düştü. Ne kadar düşüncelerimi en doğru şekilde, en dürüst şekilde bildiğim kadarıyla sizlere aktarmaya çalışsam da yine de kimseye, hiçbir şirkete kötü söz söylemek istemiyorum. Yani onlarla ilgili tabii ki değil. Özellikle yerli şirketlerimize. Ama arkadaşlar yani buyurun siz yazın yorumlara. Siz düşüncelerinizi yazın abi yorumlarınıza. İki şıkkı var. Bir tanesi çok kötü. Allah korusun kazaya çok sebebi verecek. İkinci şık, şanslısın. <laughs> Öyle kullan diyeceksiniz değil mi? Yani bilmiyorum ki ne diyebilirim.
Allah korusun şununla kaza olsa var ya, buradaki yetkili servisini, distribütörünü manyak mahkemeye verebilirsiniz. Burada yemin ediyorum yani birisi ayağından falan vurulsun bu silahla, bu şekilde, bu hatayla 1 milyon dolar dava açarsın. Bak yemin ediyorum bu ülkede yaparsın ve alırsın, kazanırsın. Kesinlikle bakın bir daha söylüyorum. Hiçbir yerli firma, hiçbir firmayla yerli ithal hiç fark etmez. Benim hiçbir şeyim yok. Ve ben yalnızca normal bir silah sever olarak aldığım silahları, koleksiyonumda olan silahları ve Türkiye'de sizler yerli silah alacak arkadaşlar, hayatında bir tane silah alacak arkadaşımız. Zaten vergilerden dolayı çok kötü durumdasınız. Adam bir tane silah alabilecek. Onun da en iyi tercih yapmasını için ben bu tür videolar yapıyorum. Yoksa beni yemin ediyorum ben almazdım bu silahı. Yani burada bir de 500-600'e satılıyor. Kesinlikle almazdım. Yani ben bu fiyata Glock da alabilirim, HK de alabilirim, CZ de alabilirim, Colt da alabilirim. Yeni Glock 550 dolar arkadaşlar. Bunun 600 dolara satılıyordu. Bu 500 dolara satılıyordu. Bunun bir iki böyle gezimezi değişik olan vardı. Baktım ona bir daha yanlışlık olmasın diye 600 dolardı. Zaten piyasada yok yani, bulamıyoruz. Sizlere verebileceğim tek tavsiye arkadaşlar. Silah alırken ucuza kaçmayın abi. 2000 liralık, 3000 liralık silah almayın. Ne kadar para o kadar kalite diyelim. Yani iyi yönlü söylemeye çalışıyorum. 7000 lira, 7000 küsür lira vergi verecek adam 2000 liralık silah almaz. 2000 liralık silaha alıp da 7000 lira vergi verilmez. Almayın abi. 6 ay sonra alın, bir yıl sonra alın, iyi bir silah alın. Bekleyin, araştırın. Ben de size bu videoları onun için yapıyorum zaten. Ama gidip en çok bana gelen soru sizlerden hep en ucuz silahlar. Almayın abi, o silah niye ucuz bir düşünün. 1250 lira silah aldım diyor biri bana. Almayın abi. İyi silah alın abi. Hayatınız önemli. Silah çok önemli bir şey. Ben firma olsam, ben silah fabrikası olsam boktan silah yapmam. Ben bu silahı üretmem. Üretmem. Bunu sokaklarda millet eyeyle yapsın böyle silahları. Ben fabrika olarak böyle silah yapmam. Bunu derken Zigana'dan bahsetmiyorum. Yani yine de silah iyi silah olması lazım. Çünkü silah bu. Yani hayat memat meselesi. Önemli bir şey yani bu. Bunu çünkü alım görevde kullananlar var. Bir de bana en çok bu silah hakkında o geldi. Onu da anlamış değilim. Bana halen daha günde yemin ediyorum ortalama 20-25 tane yorum mesaj geliyor Girsan MC28'leriyle ilgili ve az bir şey de Caniklerle geliyor. Ama özellikle MC28'lerle ilgili abi lütfen Girsan'la konuş, lütfen Girsan'la konuş diye. Çünkü Dertliler yani, polis kardeşlerimiz, asker kardeşlerimiz dertli. Almayın, iyi silah alın. Almayın yoksa. 3 ay 5 ay daha bekleyin, iyi silah alın. Devlet yetkilileri de kimlerse polis askere bedava silah verin abi. İthal vermiyorsun bari. Yerliyi bedava verin abi. Yani bedava verin de boktan silah da vermeyin. İyi silah verin. Yani yerlilerde en iyi neyse onu verin abi. Ben bu kadar söylüyorum arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi yazın. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Videoda görüp beni bilgilendiren bu arkadaşlara. Allah bilir nelere sorun açabilirdi ki ben bile fark etmedim. O anda video yaparken bir saat oturdum öyle anlattım düşüncelerimi ama ben bile fark etmedim ona yani. Elinizle çektiğiniz zaman duruyor. Evet, elinizle, parmağınızla yaptığınız zaman horozda sorun olmuyor ama sürgü bak yine olmadı. Olmuyor arkadaşlar. Bir tane oldu bak, 15 kere de bir tane oldu. Bir şarjör bitti, bir kere durdu biliyor musunuz? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selamlar.
Vazgeçtim gözlerinden.
Herkes Instagram hesabımı soruyor arkadaşlar. Bay.silah'tan Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Instagram'ı olanlarla oradan da gündelik paylaşımlar yapabiliriz. Evet arkadaşlar, abone olmak için subscribe butonuna ve yeni bildirimlerden haberiniz olması için de yandaki zile tıklamanız gerekiyor.